Rusya Devlet Başkanı Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan ile üçlü görüşme gerçekleştirirken, kalıcı barış için henüz bir anlaşma yapılmadı. 2020 yılında yapılan üçlü anlaşma sonrası barış görüşmelerini erteleyen Ermenistan, bu süre zarfında sürekli saldırılar gerçekleştirirken, yapılan anlaşmaların da hiçbirine uymadı. Ermenistan'ın bir barış anlaşması sözüne güvenilmezken, Karabağ'da kalan ayrılıkçı Ermeniler de Azerbaycan Anayasasını kabul etmezken, yeni bir savaşa hazırlıklarını sürdürüyor. Azerbaycan ordusu Karabağ'da terör operasyonları için hazırlıklarını tamamlarken, Cumhurbaşkanı Aliyev'den emir bekliyor. Türkiye'nin eski Azerbaycan ataşesi Yücel Karauz, Azerbaycan ordusunun bu yıl kararlı adımlar atacağını açıkladı. 10 Kasım Anlaşması'nın imzalanmasının üzerinden 30 ay geçtiğini ifade eden Karauz, anlaşmanın 4. maddesine göre Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin çekilmesine paralel olarak Karabağ'da Rus barış gücü konuşlandırılmalıdır. Ancak anılan madde ile getirilen yükümlülük yerine getirilmemiştir. Yaşananlar, terör unsurlarının faaliyetlerine göz yummayan Rus barış güçlerinin gözleri önünde yaşanıyor dedi. Rus barış güçlerinin anlaşmanın hükümlerine uymadığını aktaran Karauz, Ermeni teröristlerin bölgedeki provokasyonlarının engellenmesi ve son kişiye kadar Azerbaycan topraklarından uzaklaştırılması Rusya'nın resmi sorumluluğudur ve geçici sorumluluk alanlarında Rus barış güçlerinin de bunu yerine getirmesi gerekir. Dolayısıyla tüm hukuksuzluklara göz yummalarını, patronluk taslamalarını kabul etmek kesinlikle mümkün değil diye konuştu. Provokasyonların arkasında barış istemeyen ve engellemeye çalışan güçler olduğunu vurgulayan Karauz, öte yandan barışın sağlanmasına yönelik müzakereler aktif bir aşamaya girmiş ve büyük başarılar elde edilmiştir. Böyle bir anda Ermenistan içinde ve dışında belli güçlere hizmet edenler, efendilerinin emirlerini yerine getirmek ve barışı engellemek için bu tür provokasyonlar yapmaktadır. Kanaatimce, Azerbaycan topraklarındaki terör unsurlarının son şahsına kadar bölgeyi terk etmesi ve savaş suçlarının faillerini uluslararası mahkemeler nezdinde hukuki sorumluluğa kavuşturması hususları da müzakere konusudur. Biraz sabırlı olmalıyız. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi bu adımların hepsi provokatif ve amaç belli. Azerbaycan'a terör unsurlarının ülke topraklarından çıkarılması ile ilgili belirli bir tarih verilmelidir. Aksi takdirde Bakü Barış Anlaşması'nı imzalamaz dedi. Ayrılıkçıların Azerbaycan'a karşı askeri hazırlığı konusuna da değinen Karauz, terör örgütlerinin Azerbaycan'a karşı geniş çaplı bir savaş başlatması mümkün değil. Ama küçük ve yerel provokasyonlar olabiliyor, sonra başlarına demir yumruk iniyor. Azerbaycan, yeri geldiğinde yaptığı demir yumruk ve saldırılar sayesinde, birkaç ayda büyük bir başarıya imza attı. Bu yıl Ermeni terör örgütleriyle ilgili ciddi adımların atılacağını düşünüyorum diye konuştu.
Rusya Dışişleri Bakanlığı, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Karabağ'ı Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanımaya hazır olduğu yönündeki sözlerini yorumladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Moskova, Paşinyan'ın Karabağ'ı Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanımaya hazır olduğuna dair açıklamasını 2022'deki konumunun teyidi olarak görüyor dedi. Diğer yandan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Moskova'da Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Putin ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan ile üçlü bir zirve toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıda konuşan Putin, toplantı davetine icabet edildiği için minnettar olduğunu belirterek, bunun uzun süredir konuştuğumuz bazı konuların pratikte çözümü için iyi bir prolog olmasını umuyorum dedi. Bu formatta yapılan toplantıda pek çok kazanımlar elde ettiklerine dikkati çeken Putin, 2020'de çatışmaların sona erdiğini, ekonomik ve ulaşım bağlantılarının açılması, sınırların belirlenmesi ile ilgili çalışmaların başladığını hatırlattı. Putin, bazı zorluk ve sorunlara rağmen genel olarak durum çözüme doğru gidiyor. Bunlardan bir tanesi ulaşım bağlantılarına yönelik çalışmalar. Hala çözülemeyen sorunlar var, ancak bence bunlar sadece teknik nitelik taşıyor, diye konuştu. Terminoloji konusundaki anlaşmazlıkları da işaret eden Putin terimlerin gerçekleri ve olayları doğru şekilde anlatması gerektiğini dile getirdi. Putin, ancak Ermenistan Başbakanı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı olarak üçümüzün de görüşüne göre, bunlar aşılabilir engeller, genel olarak bu sorunlar yok, bunlar tamamen teknik meseleler ifadesini kullandı. Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan Başbakan Yardımcılarının bir hafta sonra bu konuları görüşmek ve çözmek üzere bir araya gelmesini öneren Putin, bu toplantının gelecek hafta yapılması hususunda Aliyev ve Paşinyan'ın da onayını aldı. Putin, bu, henüz çözülmemiş sorunların çözüleceğine dair umut veren iyi bir anlaşma değerlendirmesinde bulundu. Ermenistan Savunma Bakanı Suren Papikyan, Belarus'taki Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün Bakanlar Kurulu toplantısına katılmadı. Ermenistan'ın toplantıya katılmama nedeniyle ilgili bilgi verilmedi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Ermenistan'ın örgütün etkinliklerine katılımının önemi hakkında yaptığı konuşmada, Ermenistan örgütümüzün bir üyesi ve müttefikimizdir. Barışla ilgileniyoruz ve Güney Kafkasya'daki durumu istikrara kavuşturmak için mümkün olan her şeyi yapıyoruz. Aynı zamanda, Ermeni tarafının Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü çerçevesinde ortak harekat ve muharebe eğitimi tedbirlerine katılımının önemli olduğunu özellikle belirtmek isterim dedi. Şoygu, Batı'yı Karabağ çevresindeki duruma müdahale etmeye çalışmakla ve Rusya'nın barışı koruma misyonunu itibarsızlaştırmakla suçlayarak, Güney Kafkasya'daki duruma gelince, bunu daha çok Azerbaycan-Ermenistan ihtilafının çözülme derecesi belirliyor. Şu anda Karabağ'ın güvenliği Rus Barış Gücü Birliği tarafından sağlanmaktadır. Ancak Batı duruma müdahale etmeye, varlığını artırmaya ve Rusya'nın barışı koruma politikasını itibarsızlaştırmaya çalışıyor dedi.
Ermenistan, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün kendi topraklarında yapılması gereken tatbikatları geçen yıl iptal etmişti. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 457. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rusya'nın 4 füze saldırısı gerçekleştirdiği ve Karlivka bölgesine S-300 sistemli ile saldırdığı belirtildi. Rus ordusunun 55 hava ve 19 çok namlulu roket saldırısı gerçekleştirdiği ifade edilen açıklamada, Rusya'nın Kupyansk'ı, Liman, Bahmut ve Avdiivka yönlerinde saldırılarını sürdürdüğü kaydedildi. Ukrayna ordusunun 22 Rus saldırısını püskürttüğü vurgulanan açıklamada, Ukrayna Hava Savunma Birimlerinin Rus ordusuna ait bir Su-25 savaş uçağını düşürdüğü, bir mühimmat deposu ve bir elektronik harp sistemini yok ettiği belirtildi. Rusya'nın 10 seyir füzesi ve 23 İran yapımı Şahid 136 insansız hava aracı ile saldırı gerçekleştirdiği belirtilen açıklamada, saldırıların engellendiği kaydedildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun 205.720 askerini kaybettiği, 3.796 tank ve 7.435 zırhlı aracın imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 3384 topçu sistemi, 570 çok namlulu roket atar sistemi, 328 hava savunma sistemi, 310 uçak, 296 helikopter, 2910 insansız hava aracı, 1015 seyir füzesi ve 6161 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.